Bunları kullanmak önemli bir şey. Gülümseyerek bakmak önemli bir şey. Ses tonumuz önemli. Ses tonumuz ve konuşma şeklimiz, konuşmadığımız %38 kelimeler, %7 bedende %55. Demek ki aslında görüşmede en az etki yapan şey bizim kullanmış olduğumuz kelimeler. Yani bu kelimeleri ne seçerek kullanmamız lazım ama eğer beden dilinizi ve ses tonunuzu etkili kullanamıyorsanız karşımızdaki insanı ikna edemezsiniz. Çok güzel bir sürü şey paylaşacağım size. Evet, bakın bunlar duygular. Yani dünyada baktığınız zaman 6-7 tane temel duygu vardır. Korku, şaşkınlık, üzüntü, iğrenme, küçümseme ve mutluluk, öfke gibi. Yani bu duyguları tanımanız lazım. Duygusal zeka olaraktan. Çünkü karşı insanın bunları çok net bir şekilde gördüğünüz gibi dışarı vurur. Özellikle şaşkınlık çok net anlaşılabilir. İğrenme ve iğrenme, küçümseme bunlar biraz daha mikrodur. Yani çok dikkatli baktığı zaman bu dudak bükme, ondan sonra kaşların çatıklaşması, ondan sonra bunları okumak için biraz daha Don't Lie to Me diye bir dizi var. Dünyada bu konuda yapılmış en etkili dizi. Bu dizi seyrederseniz aslında bu mikro şey konusunda da kendinizi geliştirmiş olursunuz. Ama bedenle ilgili bir sürü kitap var. Burada Acar Baltaş'ın, Alan Pearce'ın kitapları. Zaten bunlar benim web sitemde var. Oradan bakabilirsiniz. Evet, şimdi baktığınız zaman bakın insanlara dikkat edin. Mesela bu insanı hiçbir tanımıyoruz biz, değil mi? Ama baktığımız anda bu insanı tanımamamıza rağmen bu insanların beden duruşları, el ve kol hareketleri, postürleri o insanın bizim o insana hemen biz hemen beynimiz hemen o insan hakkında hemen bir fikir sahibi oluyor, değil mi? Bu insanlar hepsi güçlü duruyor, doğru mu? Yani bu insanlar güvensiz. Hep özellikle James Bond'un bakın hem bakışı, duruşu. Şeye baktığın zaman, oturan kişiye baktığın zaman değil mi mesela aslında sanki biraz yapmacık duruyor. Ama mesela James Bond öyle. Burada aynı şekilde bakın. İnsanların güçlü olmak için çok alan kaplamanız lazım. Çekingen insanlar, özgüven düşük insanlar ufalırlar. Ufalırlar ki gözükmesin, insanları keşfetmesin diye. Güçlü insanlar koltuklarını büyürler. Yani gövdelerini açarlar, omuzlarını geriye çekerler ve kafalarını kaldırırlar. Tamam, güçlü budur. Ayakta dururken de ayaklarınızı omuz genişliğinde açın. Ufalmayın yani. Büyüyün. Tamam, bu çok önemli. Evet, beden dili uzmanının jest ve mimikler hakkında çok önemli tüyoları. Tamam, bunları tek tek üzerinden geçeceğim.
Birincisi çene tutmak. Dersiniz ben de bazen konuşurken tutuyorum. Çene tutmak güçtür. Yani ben esasında çok bilgili bir insan olduğumu burada vurguluyorum. Ama aynı anda benim daha çok kullandığım düşünme. Düşünürken bunu yapıyoruz. Diğer yandan da bu insan şu mesajı veriyor. Ben zor durumlarda da problemi çözerim. Güçlü insandır çene tutmak. Birincisi bu. İkincisi, evet, dudak ısırmak. Daha çok davalarda görürsünüz. Bu utançtır. Saklamaktır. Pişmanlıktır. Ve bu engellenemez. Yani şunu söyleyebilirim. Yüz ifadelerini insanlar gizleyemez. Tamam. O yüzden yüz çok şey söyler. Özellikle gözlerimiz. Evet. Bu power'dır. Dikkat edin burada. Trump ve Amerikan başkanları çok, şu çok kullanılır. Amerikalı başkanlar bunu çok kullanıyor. Yani şu çok çok önemlidir. Yani. Çok, çok hem denge hem güçtür. Baktığınız zaman. Bunu bütün Amerikan başkanlar, bütün tabii Amerikan başkanlar beden eğitim alıyor tabii. Bunları söylemekte fayda var. Bu insanlar hepsi eğitiliyorlar. Evet. Kazanan insan elini kaldırır. Bakın çok önemli bir şey. Çok güçlü bir şeydir esasında. Elinizi kaldırın. Tamam. El kullanmak önemli. Ben çok elimi kullanırım. Elimle hipnoz ederim insanları. Hep ellerimle. Ellerin mesajı çok daha etkili verebilirsiniz. Elinizi hep kullanın. Elinizi saklamayın. Elinizi hep kullanın. Önünüzde olsun elleriniz. Açık olsun. Gizlemeyin yani. Böyle mesela elinizi açmak çok önemli bir şey. Eli açık bir insan, Amerika'da bir satıcıların yalan söyleyip söylemedikleri ellerini nasıl tuttuklarına kadar. Eliniz açıkken yalan söyleyemezsiniz. Deneyin. Eliniz açıkken yalan söyleyemezsiniz. Çok önemli bir şey. Evet. Dudak ısırmak. Aynı şekilde dudak ısırmak da bir şey gizliyorsunuzdur. Ya utançtır, şeydir genelde. Çok iyi bir jest değildir esasında. Ama karşı tarafı verir. Evet, şimdi kafanızı sağa ve sola yatırmak. Bir insan dinlerken kafanızı sağa veya sola yatırmanız karşı insanın dinlediğinizi gösterir. O iyi bir şeydir. Görsel insanlar biraz daha kafalarını dik tutarlar. Ama genelde işitsel insanlar daha çok kulaklarına dünyayı algıladıkları için genelde kulaklarını böyle çevirirler dinlerken. Kulaklarını böyle çevirerek dinlerler. İşitsel insanlar. Görseller fazla kafalarını oynamazlar, dik dururlar. Ama genelde insanların kafalarını sağa veya sola yatırmaları karşı insana dinledikleri anlamına gelir. İyi bir şeydir. Aynı şekilde başka bir araştırma var. O da eğer bir insan herhangi bir açıklama yaptıktan sonra başını eğer sağa çeviriyorsa daha çekici, sola çeviriyorsa daha zeki gözükürmüş. Bu da bir bilimsel bir araştırma. Ben bilmiyorum bunu. Yanıma.